Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Transfer çalışmalarına hız kesmeden devam eden Şanlıurfaspor, Behlül Aydın ve Şiyar Kebir ile sözleşme imzaladığını açıkladı. Bu sezon ligde büyük başarı sağlayarak taraftarların gönlünü almayı hedefleyen Şanlıurfaspor hummalı çalışmalarına devam ediyor. Geçen sezon ligde kalma uğruna büyük bir başarı sergileyen Şanlıurfaspor bu yıl kulüp başkanının tekrardan Emin Yetim'in seçilmesinin ardından transfer çalışmalarına başlamıştı. Yapılan önemli transferlerin ardından çalışmalar devam ederken Şanlıurfaspor tarafından açıklama yapıldı. Sosyal medya hesabı üzerinden yapılan paylaşım ile iki yeni transferini daha duyuran Şanlıurfaspor taraftarlarını heyecanlandırdı. Yapılan paylaşım ile duyuru yapan Şanlıurfaspor yaptığı açıklamada Şanlıurfaspor'umuz geçen sezon Pendikspor ve Sancaktepe formaları giyen Trabzonspor'dan 20 yaşındaki orta saha oyuncusu Behlül Aydın ile bir yıl kiralık sözleşme imzaladı ifadelerini kullandı. Trabzonspor'dan transfer ettiği genç futbolcunun ardından bir transferi daha duyuran Şanlıurfaspor yaptığı açıklamada Şanlıurfaspor'umuz geçen sezon kiralık olarak Vanspor FK forması giyen İstanbulspor'dan 22 yaşındaki stoper Şiyar Kebir ile 3 yıllık sözleşme imzaladığı ifadelerinde bulundu. Gerçekleştirilen transfer haberlerini alan taraftarlar heyecanlanırken bu sezon beklentilerin ise büyük olduğunu öğrenildi.